Arkadaşlar ben ee, şey benim ben fakir, kendime çöp kutusundan elmas bulmuştum. Bir set elmas bulmuştum. Kendime bir ev, bir de böyle tişört aldım. Ve bütün elmaslarım gitti arkadaşlar. Evimi göstereyim size. Biraz da eşya aldım. Bakın arkadaşlar, bu benim güzel evim. Şimdi arkadaşlar e, bugün sizlerle beraber kendime bir şeyler yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar biraz çalışacağım. Şimdi çalışmaya gidiyorum. İş yerim. Arkadaşlar ben e, temizlikçiyim. Hastanede temizlik yapıyorum. Burada bir tane birisi çukur atmış. Hemen hastanemize gidelim arkadaşlar. Hastane daha yeni yapıldığı için e, ben burayı temizleyeceğim. Sonra hastanedeki kişiler de burayı süsleyecek. Arkadaşlar şuradan geçeyim. Benim oraya girmem yasak çünkü. Arkadaşlar oy okula gelmişim. Arkadaşlar hemen gideyim. Buradan okula gidiyoruz arkadaşlar. Ben hatta okul temizlikçiyim. Siyim. Hastane temizlikçisi arkadaşım olduğu için karıştırdım. Arkadaşlar baksanıza şurada biraz top oynasaydım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, biz okuldan şöyle arkadaşlar elime malzemeyi aldım. Siz görmüyorsunuz çünkü e, e, bir sorun var. Neyse ben şurada. Arkadaşlar maaşım altmış dört elmas ama ben bunları yemek için yapıyorum. Yani yemek alıyorum. Arkadaşlar tamam. Ee, maaşım olan, hatta ben üç elmasa çalışıyorum. altmış dört elmas çalışmak isterdim diyorum. Arkadaşlar biraz daha şupur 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 şupur. Tamamdır arkadaşlar.
Ne? Ne oldu?
Yaptım.
Niye kapandı?
Temizledim.
Ne güzel kazanıyordum.
Allah Allah. Arkadaşlar.
Bilmiyorum. Umarım elektrikler kesilmemiştir.
Aa, yüzüm. Aa, aa.
Akın, lambayı açabilir misin? Bakalım kesilmiş mi?
Dını dını dın.
Aa, aa, kıpırdayamıyorum.
Dını dını dın.
Nasıl yani? Aa, aa, benim de her tarafım uyuşmuş.
Da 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 dını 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 dını.
Ben de kilitlenmişim.
Ah, nereye götürüyorsunuz beni?
Bütün ellerim kaldırmış. Kamil, Sen ne durumdasın?
Oh. Aa, ambulans, ambulans gitme gitme gitme.
Bütün vücudum karıncalanmış.
Allah kaçıyor.
Ayağa kalkamıyorum.
Çok uzağa gitti ya.
Durun durun. Ee, ben kalkabiliyorum sanırım.
Arkadaşlar neyse. Evim evim evime gideyim. Arkadaşlar ben elmas kılıç yapıp geliyorum.
Elektrikler
Bu cihazda sizi her şeyden alıkoyan ne var?
Arkadaşlar geldim.
ne yok ki?
Kendime bir elmas kürek, bir tane de şey yaptım.
Futbol oyunu, misket vurmaca, saklanan
Ahmet yarışı.
Ee, arkadaşlar birisini bana bir büyü yaptı.
karakterleri bulmaca, kısacası her şey.
Peki siz niye üzülüyorsunuz?
Ve game mode'a geçtim bakın.
E, elektrik yok, oyunları oynayamıyoruz.
Ama iki dakika sonra geçiyormuş.
Burada öyle bekliyoruz.
Tam bir, arkadaşlar bir, bir şeyler alabiliyorum.
Abi, çocuklarınızın hepsini zaten dışarıda oynamıyor muydunuz?
Aa, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben gidip geliyorum.
Gerçeği varken burada ne yapacaksınız anlamadım.
Aa.
Abi, abilerim.
Arkadaşlar kim sana böyle bir büyü yaptı derseniz, arkadaşlar bir tane cadı yaptı.
Merak ediyorum. Acaba biz söylemesek akıllarına gelecek mi?
Yani neden game mode'da?
Hiç sanmıyorum.
Arkadaşlar hiçbir şey alamıyordum.
Ah, şansa bak.
Sadece beni zehirledi ve zehirlerken böyle bir şey oldu.
Elektrikler geldi. Dosta dükkanı mı?
Arkadaşlar bakın, bu diamonds'larla yemekler alacağım, yemekler alacağım.
Ne dersin? Gerçeğini yapalım derim.
Arkadaşlar ee, şimdi biraz gezelim bence şehrimizi.
Tam isabet. Yeter ki yetmedi.
Övünmek gibi olmasın ama nişancılıkta üstüme yoktur.
Arkadaşlar
Hı, hale bak. İki atış yaptı.
gideyim.
Havasından yanına yaklaşılmıyor.
Haksız da sayılmaz hani. Sonuncuyla birlikte elli puan aldı.
E, elli mi?
Abi alıştırılmış diye söyleseydin.
Arkadaşlar ses geliyor olabilir.
Bak, Hayri abim çok üzüldü.
Ahay. Ben daha yeni başlıyorum Akıncım.
Ee, çünkü bir şeyler açık. Arkadaşlar bir yer buldum.
Şimdi iyi izle de nişancılık gör bakalım. Ne?
Ben! Ben! Müjdemi isterim. Yine mi kağıt külah oynuyorsunuz?
İzin verirsen oynayacağız.
Arkadaşlar bir yer buldum.
Buyur Hayri abi. Senden düşmüş olmalı.
Hı. Hı. Hı.
<laughs> Hayrola Kamil?
İşte arkadaşlar.
Ne müjdesi bu?
Neresi?
Dergide uçakları anlatan bir bölüm var.
Bakın arkadaşlar.
Sahi mi?
Ee, ne olmuş?
Arkadaşlar ses.
Bu yüzden mi kaçırdım ben canım atışı?
Bırak şimdi atışı Hayri. Sıkı durun. Asıl havav geliyor.
Arkadaşlar.
Oo!
Yemek, yemek ki gizli yemek yerine geldim.
Ha, bazı modellerin kağıttan nasıl yapılacağını tarif etmişler.
Arkadaşlar Japon Japonya'dayım yani o. Neden burada Japon şeyler?
Hepsi de birbirinden güzel görünüyor. Güzel de söz mü Mert?
Arkadaşlar.
Hangi acaba? Bence hızlı olsun daha uzun süre uçsun daha iyi.
Arkadaşlar birisi gelmedi.
Kesin mi?
Bir de ben bakayım.
Hızlı olursa zaten uzun uçar.
En iyisi deneyip görmek. Ben ee, şunu seçiyorum. O halde benimki de şu olsun.
Hangisini seçtim?
Ben bunu seçtim.
Akıncım, o seçildi zaten. Hadi sen de bunu seçiver.
Ama ben bunu beğendim.
İlk ben gösterdim.
Arkadaşlar elmas set
Tamam, boşuna tartışmayın. Ben nasıl karar vereceğimizi buldum.
zengin oldun diye demeyin, zengin oldun demeyin.
Ne oldu Hayri? Yüzünün rengi değişti sanki.
Arkadaşlar elmas seti alınmıyor. Bakın şimdi arkadaşlar, bakın bakın. Aa, arkadaşlar bakın şimdi. Gördünüz mü? Elmas set alınmıyor.
Al işte, yine olmadı.
Ben de bunu alacağım.
Sesi duyan top atışı yapıldı sanır. Ama sonuç ortada.
Arkadaşlar hayallerim yıkıldı.
Beceremedim şu külah atmayı zaten.
Neyse.
Aha, izle ve öğren o zaman Kamilciğim.
Arkadaşlar şöyle giyeyim bunları. Giydim arkadaşlar. En azından deriden bir zırhım. Arkadaşlar şuradaki kurabiyeleri alıp kaçacağım.
Tam ortasından.
Arkadaşlar öyle bir kurabiye var. Arkadaşlar şuradan bir tane pasta alacağım. Oh. Şöyle arkadaşlar.
Oo!
Arkadaşlar oh.
Ee, şimdi ne olacak abi?
Doğrusu aklıma bir şey gelmiyor. En iyisi ikiniz de aynı modeli yapın.
<laughs> Tas tamam oldu işte.
<laughs>
Herkes her şeyden sekiz tane.
Kamil altmış altı önce vatana sonra tüm dünyaya hayırlı olsun.
Ha, şuna da bak. Uçağı yaptı. İsim bile koydu.
Kamil'i anladık da neden altmış altı? Uçak mühendisleri gibi memleketimin plaka numarasını kullandım işte.
Hmm. altmış altıda Yozgat öyle mi?
Evet. Yozgat semaları artık Kamil altmış altıdan sorulur. Ona bir sözümüz yok ama bahsettiği numaralar plaka değil, model numarası.
Arkadaşlar yaptım. Kaçın arkadaşlar, köylü geliyor. Köylü geliyor.
Ha.
Arkadaşlar arkadaşlar.
E desenize uçak teknolojisi sayemde ve uçak bizde gelenek kazandı.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hayır gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Aa, aa vurma, vurma. Tamam, tamam, vurma, vurma, vurma. Aa.
Benim uçak da hazır.
Arkadaşlar gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar vuruyor. Allah, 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 Allah.
Siz aynı modeli yapmıyor muydunuz?
Sesimiz de benziyor. He.
Yapıyorduk ama benimkinin üretim aşaması pek başarılı olmadı.
Arkadaşlar. Kaç, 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 kaç.
Hı?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ver bakayım sen onu bana.
Gel buraya.
Asma suratını Kamilciğim. Biz ne güne duruyoruz burada?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs> Hayri seri üretime geçti.
Arkadaşlar.
İyi Lahanadan, hatta kiraz yaprağından sarma yapan bir fakir çocuklarıyız Kamilciğim.
Çok kötü oldu. Bu fakir serisini beğendiyseniz arkadaşlar bir like atıp abone olup bildirimleri açmayı
Kağıt kaplamak bize hafif gelir.
Nihayet benim uçak da hazır.
unutmayın.
Hı?
Şimdilik bu kadar.
Dergideki çizimden bile daha güzel duruyor Mert.
Ama arkadaşlar şimdilik bu kadar değil.
Tam dillere destan oldu.
Çünkü evimi bulayım.
<laughs> Büyütmeyin canım.
Şimdilik bu kadar olur.
Kağıt uçak sonuçta.
Ne demişler?
Ah, şimdi gerçeği olacaktı ki İstanbul semalarında gezintiye çıkacaktık.
Yolcu yoluna gerek diyeceğim de hiç mantıklı olmuyor. Fakirim ya. Hiç çok bir şey bilmiyorum.
Abi bakıyorum yine pilotluk hayalin canlandı.
Kule sesleniyor.
Arkadaşlar evimi buldum.
Fazla uçtun Mert.
Ee, benden bu kadar.
Acilen iniş yapman gerekiyor.
Arkadaşlar
<laughs> Küçükken de o hayal. Yine de fırsatını bulsam hayır demem doğrusu.
size şöyle bir kurabiye vereyim. Oo.
E, bundan iyi fırsat mı olur Mert?
Yakala.
Uçak varken, e, tabii bir de böyle uçuş okulu bulmuşken uçuralım seni.
Ben yine. Bay bay arkadaşlar.
Kule.